Evet, değerli gazeteci arkadaşlarımız, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü sizlerle birlikte geleneksel olarak, daha doğrusu bunu ikinci defa gerçekleştirdik. Geçen sene pandemi nedeniyle bir araya gelememiştik. Fakat yine iki sene sonra aynı mekanda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Gerçekten hani Türkiye'de yapılması oldukça zor mesleklerden bir tanesini icra ediyorsunuz. Özellikle Türkiye'nin dünyadaki basın özgürlüğündeki karnesi belli. Oldukça düşük not veriliyor her yıl. Ve gerçekten zorlu bir meslek icra ettiğinizi düşünüyorum. Az önce başkanımla da görüştük. Hani meslek yasanızın olmaması ki mimarlarda da bu sıkıntı var. Ben açıkçası var biliyordum ama bir gazetecilik meslek yasasının olmaması veya bir herhangi bununla ilgili bir mevzuat düzenlemesinin olmaması açıkçası sizler gibi bizlerin de mesleğini icra ederken oldukça büyük zorluklarla karşılaşmamıza neden oluyor ne yazık ki. Fakat yine de işte Türk toplumunu bilgilendirmek, halkın e, haber alma özgürlüğünü sağlamak için var gücünüzle çalışıyorsunuz. Gerçekten bu konuda sizin emeklerinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, yine yılda bir de olsa sizlerle birlikte olmanın biz de aynı şekilde mutluluğunu yaşıyoruz. Mimarlar Odası Denizli Şubesi olarak her daim e, özellikle yerel basınımızın ve ulusal basınımızın e, yanında durmaya, onlara destek olmaya e, özen gösteriyoruz ve çok sağ olun, sizler de bizim kamuoyunu bilgilendirme e, kısmında oldukça yararlı e, bir şekilde Mimarlar Odası ve diğer sivil toplum kuruluşlarına eşit mesafede davranıyorsunuz ve halkı bilgilendirmek açısından e, çok faydalı haberler yapıyorsunuz. Umarım bundan sonra da aynı haberleri aynı güzellikte yapmak dileğiyle diyelim. Öncelikle tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Çok sağ olun. Mimarlar Odası Denizli Şubesi'nin on beşinci olan genel kurulu var. Bu vesileyle hepinizi de genel kurulumuza davet etmek istiyoruz. yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü e, yapımını yeni tamamlamış olduğumuz yeni hizmet binamızın Bodrum katındaki konferans salonunda gerçekleştireceğiz. Ertesi günde seçimler olacak. E, sizlere de bu vesileyle davet etmek ve orada görmek istediğimizi belirtmek isterim. Çok teşekkürler, sağ olun.